Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Dinamo Zagreb Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi grup aşaması maçını simüle ediyoruz. Buyurun Reji. Vallahi tek de söyledim amına ke.
The quest for success, the big showdown almost upon us, and the likelihood of a game to be savoured and cherished.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce beğenip abone olup yorum atarsanız çok seviniriz.
But who's going to win?
İyi seyirler.
We'll leave that to the courageous amongst you. Stay tuned, it's live. Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Dinamo Zagreb Fenerbahçe.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
Dinamo Zagreb maça başladı. Misic, Mikic'e gönderdi.
And we're fully convinced this game will live up to its billing.
Hocam Allah kolaylık versin isimler konusunda.
It's Dinamo Zagreb, and they take on Fenerbahce.
Mikic, Ljubicic, Misic, Stoškovic.
Well, this should be interesting today. I like the makeup of both teams.
<laughs> İsimler efsane hocam.
They really do have a good balance of attacking and defensive quality.
Fred, Archie Brown, Kerem
But the team that has the greater
Sürekli
Aktürkoğlu.
desire will probably come out on top.
Fenerbahçe oynasın istiyorsunuz değil mi hocam şu an?
Evet. Misic, Zayit, eski Fenerli.
And this is how the hosts will begin the game today.
Well, they're starting with an attacking 4-5-1 formation with three players in advance of two holding midfielders.
Stoškovic, Mikic, Misic, Mikic,
But it's important that the wide players come in field to join the centre forward at the right time.
<laughs> Ljubicic, Hoka.
Promising looking attack.
Hoka harika sürdü topu.
A chance to whip it in.
Hoka bir çalım attı orada, geri döndü Zayic'e. Hoka.
Could be threatening.
Ljubicic. Atmayın şu adama topu. İsmini söylemeyelim.
Well, that's
<laughs>
Beljo.
quite accurate enough though.
Lücücik.
Beljo harika vurdu ama top dışarı çıktı. Evet, temsilci bir Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Ederson biraz geç oldu başarı ama.
And here's the Fenerbahce lineup.
Well, they're matching up
Kazanacağız hocam.
Brown, Kerem Aktürkoğlu.
so midfield domination will be key to winning this game.
Türklerin heyecanı, GS'lerin heyecanı.
If they can manage that, it will then allow their fullbacks to join their attacking play.
Miyazayic.
Hocam ayıp oluyor hocam.
Ljubicic. Çalım üstüne çalım
Well, he has the measure of his opponent.
Ne oluyor?
atıyor. İsminden kurtarıyor hocam.
Options in the centre.
Fred.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Asensio. El Nesiri. El Nesiri.
Could be dangerous.
İrfan Can Kahveci. İrfan Can. İrfan harika bir çalım attı orada. İrfan ceza sahası dışına gönderdi Fred'e.
Fred.
Asensio, Fred.
He takes aim, and the keeper there to deal with it.
Kaleye vurursa tehlike. Nevistic harika çıkarttı.
Çok güzel şut çekti. Puh!
<laughs> Ay, Kerem ortayı yaptı.
And there's the delivery. And clearing his lines.
Hocam FIFA 26 gelsin artık, bu nedir ya?
Skriniar.
Şikriyan, Archie Brown, Şikriyan, En-Nesyri,
En-Nesyri.
En-Nesyri sırt kale çok uzaktı ve çok dönüktü.
Well, he certainly caught all of that, but was never going to trouble the keeper in the end. Goal kick it is.
Döner dönmez vuruşu çok farklı bir şekilde dışarı çıktı. Nevisic out atışını kullanıyor. Mikic, Ketrin, Ljubicic. Bu adam atmayın diyorum dostlar.
Ljubicic.
Atmayın şu topu. Stojkovic,
Rica ediyor adam atmayı.
Can they trouble the opposition this time?
Mikic, Miyazayic, Stojkovic, Mikic, Mikic, aman dostlar. Kale bizde tehlike.
Decides to shoot.
Oosterwolde izin vermedi. Mikic,
Well, Fenerbahce sloppy in possession.
Stojkovic, Stojkovic, Oosterwolde bir daha araya girdi.
Has eyes for goal. Oh, great block. And after that run while in possession, a corner kick has been given.
Korner. Hocam bir son molası. Meksika dalgası. Daha ortada bir galibiyet yok taraftarlardan.
Buyurun hocam. Dalgayı görecekler birazdan.
<laughs> Misic. Allah'ım Misic, Mikic bıktım artık. Misic. Paslı şekilde kullandı Stojkovic.
And played short. Useful cross towards the near post.
Ederson ıskaladı orada.
Lan lan lan.
Well, far from the cross he had in mind.
Ederson.
Goal kick it is.
İnanılmaz bir hata yaptı orada Ederson.
Tam bizim yiyeceğimiz gollerden biriydi. Neyse ki kaleye doğru yönelmedi tam fazla.
Adama bildiğin Ederson'a Türk kaleci de bulaşmış anında Türkiye geldiğinde. Yalnız
Fancan'la selamlaştılarsa hocam.
İrfan Can evet.
Kolsuzluk geçmiştir belki.
Etkilemiş olabilir İrfan Can antrenmanlarda biraz. Semedo.
Untidy on the ball there, Nelson Semedo.
Oka. Oka içeri güzel doldurdu Ederson, bu sefer yemezler dedi.
Got hands on it. Good goalkeeping.
Ederson degajını attı En-Nesyri. Fred. Fred.
Marco Asensio.
Asensio. İsmail. İrfan Can.
Irfan Can Kahveci.
İrfan. İşte Beşiktaş'a gelseydi.
Nelson Semedo.
İrfan Can. En-Nesyri. Fred.
Here is Fred.
En-Nesyri. Arka çalım attı orada En-Nesyri.
Well, not making life difficult for the keeper at all.
Keşke kaleye biraz daha yaklaşsaydı.
A wide attempt.
Uzaktan vurmayı tercih etti. Nevistic. Out atışını kullanıyor. Dakika 27. Hala gol yok. Franjic. McKenna. Oka.
Miha Zajc.
Mizajic.
Beljo.
Belki o. Belki hocam o.
A chance maybe from the wide position.
Koka.
And delivered towards the back post.
Ortalığı arkaya doğru Stojkovic'e gelmedi.
The problem not completely solved.
Defans uzaklaştı İsmail.
Well, able to survive that attacking push.
En-Nesyri.
Skriniar.
İrfan Can. En-Nesyri'ye gönderdi.
En-Nesyri.
Bütün kapı toplarını aldı En-Nesyri bugün.
Well, when you sit off like this, you...
Asensio harika gönderdi aradan.
Throw here.
En-Nesyri.
Helal be oğlum be.
Maybe we shouldn't be surprised.
Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor.
They were asking for trouble with their passive approach.
Temsilcimiz.
CZN'den kaburga kazandın En-Nesyri.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum şunu göstermeyin ya.
Cenk Tosun sarılıyor kankisine.
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect, and his movement's so clever.
Bu arada Asensio oyunda çok fena paslar veriyor abi bu arada.
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
Keşke gerçekte de öyle olsa.
Smash it as hard as possible.
Görelim bakalım.
What a good goal.
Oynasınlar.
Gerçekte de öyle hocam.
Well, the ball is moving once more.
Gerçekte böyle de işte Real Madrid günleri gibi yani.
How important will that opening goal prove to be?
İnşallah hocam.
He.
Derim.
Mikic. Archie Brown bırakmadı.
It has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Agresif girdi.
Well, as you can see, Fenerbahce found it difficult to
Dalgadan bahsetmiştik ya hocam.
Evet.
control the tempo of the game,
Görecekler diye. Gördüler bence.
Bundan bak.
but their attacking play has been really incisive.
Anladım.
It's been a really good display from them so far.
Mikic.
More defending for them to do here, though.
Stojkovic.
And he's clear as lines.
Oosterwolde. Mijazic. Stojkovic. Atmayın şu adama. Tamam atmadı. Stojkovic. Oosterwolde bırakmadı.
And a very good challenge.
Ederson.
Kalede Ederson olsa bile benim bir ürkeklik var hocam.
Fred.
Bende.
Az önce yaptığı hareketten dolayı normal hocam.
Yusuf En-Nesyri.
Asensio'dan En-Nesyri'ye.
Geçmişle <laughs> alakalı.
And a textbook interception.
Saat.
Setrin. Makena. Koka. Koka gidiyor. Ljubicic. İsmail harika.
İsmail no. <laughs>
Harika bir müdahale orada İsmail'den.
The challenge apparently was timed perfectly.
En-Nesyri.
That's the referee's view.
Kontrata şansı. Savunma dengesiz yakalandı.
Crossing possibilities.
İrfan Can. En-Nesyri.
Very effective pass.
Asensio'ya gelmedi.
Intercepted effortlessly.
McKenna araya girdi. Misic. Belki
Dejan Ljubicic.
Misic. Stojkovic. Nikic. Archie Brown.
It is to be a throw-in.
Fenerbahçe savunması bugün çok agresif oynuyor. Gayet,
Çok yerinde müdahaleler yapıyorlar ama.
gayet başarılıydı.
Yanlış bir müdahalede kırmızı.
Gayet başarılılar. Fethi Misic.
Misic.
Hocam o İsmail'in pozisyonu hala aklımda.
Çok güzel kaydı orada İsmail.
Çift aldı bir de.
Determined defending.
Ama dikkatli olmak lazım. Kırmızı görebiliriz.
Could be a chance to break here.
Asensio'dan bir pas gelir.
Asensio'dan bir pasta.
Öldürücü. <laughs>
İrfan Can geçemedi orada Ketri'ne.
Just like that, the break has stopped. Really top quality defending.
Misic. Miyazayic. Mikic. Misic artık. Hangisi hocam? Hoka Fenerbahçe 1-0 önde kapatıyor ilk yarıyı.
So it is, the first half story has been written.
Fenerbahçe ikinci yarıya başlıyor.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
En-Nesyri'den Asensio. İsmail. İsmail'den Asensio'ya. İrfan Can. Aradan harika gördü En-Nesyri'ye. En-Nesyri vurdu.
Oh, he'll take it on! Well, the goalkeeper managed to make the save without much difficulty in the end.
Nevistic. Kaleci yerini orada iyi aldığı için fazla zorlamadı kaleci o top. Mikic. Soçkovic. Soçkovic. Topu harika sürdü Soçkovic.
Counter-attacking, very much an option.
Archie Brown değişik şeyler yapıyor hocam.
Tehlike. Aman dostlar dikkat edin. Orada penaltı falan görmeyelim kalemizde. Aa, Archie Brown harika mücadele.
Well, the hopes rise as they win a corner.
Well, it's been a while, but these fans are now coming to life. Can they equalise here?
Misic. Jonisic korneri kullanıyor.
<gasps>
<laughs> Misic. Paslaşarak kullandı Miyazayic.
Short corner it is. Played into the box. And just over the bar.
Makena üst ağlarda kaldı.
Well, he attacked it so well, but he just couldn't get above it, could he?
Ederson out atışını kullanıyor. Paslaşarak kullandı. Skriniar. İsmail Yüksek.
Skriniar.
Skriniar. İrfan Can indirdi topu, orada Misic var.
Wasteful from Fenerbahce. What can they do from here?
Belgio. Hoka.
Well, possibilities inside the box.
Hoka ortaladı. Lucic.
Well, he almost nodded that one in.
Atmayın inşallah ama.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Top out'a gitti. Benaker geliyor Misic'in yerine.
Hocam tehlike giriyor.
Juricic oyundan çıktı. Ederson.
Bennacer tehlikeli.
Gerçekten en iyi oyuncusunu bugün oyuna sonradan dahil etti Dinamo Zagreb.
Marco Asensio. Fred.
Fred, Asensio, Fred, Asensio,
Here is Marco Asensio.
İrfan Can, Asensio arka gönderdi En-Nesyri'ye.
Marco Asensio to feed it through.
En-Nesyri, Nevistic.
Fine goalkeeping to push that away.
Harika çıkardı. Defans uzaklaştırdı İsmail.
Well, not very clever defending.
Yatağa hiç izin vermedi orada. İsmail.
Could be.
Harika gönderdi En-Nesyri'ye ama McKenna müsaade etmedi orada.
Oh, it's a terrific challenge.
Hoka.
Well, Yusuf En-Nesyri can be a bit of a nightmare to play against when he's on top of his game, as he was in the first 45.
Mikic. Hoka'yı aradan gönderdi. Belgio.
Stuart, your take?
Hoka.
Well, I thought he had a really effective first half. Not only did he get the goal that gave them the lead, but his general play was really good.
Belgio. Miyazayic.
He was a constant threat, and I'm sure we'll see more of him in the second half.
Out mu? Yoksa offside mi hocam orada?
Offside galiba.
İki takımdan
Personnel change then.
Ya da faul.
oyuncu değişikliği. Villar oyuna girdi. BK oyuna girdi yıllar sonra. Oosterwolde yerine.
Şehit düşmemiş miydi BK?
Ölmemiş hocam. İsmail, Semedo,
Well, we have 30 minutes to go.
İrfan Can, İsmail, Fred, İsmail, İrfan Can.
Fred.
İrfan Can işe kat ediyor. İrfan aradan Asensio'ya gönderdi.
Asensio.
En-Nesyri, Asensio.
And return to Asensio.
Asensio vurdu, korner.
Brilliantly blocked. They won't complain about having won the corner and maybe an opportunity to increase their advantage.
Uğursuz bir adam ya hocam. Görmek istemiyorum artık.
Yanımda Mert Hakan. İrfan Can. Korneri kullandı.
And there's the delivery.
Skriniar vurdu.
Well, not the easiest of chances.
Çok farklı bir şekilde gitti.
Tightly marked, but not even close in the end.
Dakika 65. Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğü var. Makena. Petrin.
Dejan Ljubicic.
Soşkoviç'ten Ljubicic. Kerem.
Fenerbahce with the ball again.
Ah Kerem.
Well, that's splendid play.
En-Nesyri.
It has to be.
Asensio defanstan sekti top.
He's blocked it.
Uzaklaştırıyor Francic. Becao, Asensio.
Asensio. And here's Fred.
Fred.
Well, when you sit off like this, you invite pressure.
Fred. Fred harika gidiyor orada topu. Harika sakladı.
Could be dangerous.
En-Nesyri. Kaleciye karşı karşıya.
And it's gone glove on the ball from the keeper.
Nevistic kurtardı. İrfan Can.
And he takes it on.
İrfan Nevistic.
And the keeper's hand does the trick.
Bombardıman tutuyor oralarda da. Nevistic'i.
Franjic.
Hocam kaleciye solu kaldırmadık.
Miha Zajc.
Ki bulsak da rahatlasak hocam. Böyle olmuyor.
Oka.
Well, very effective play in possession.
Her an gol yiyebilecek bir takımız çünkü.
Oh, could be.
Aman aman hocam.
Yani mesela.
Yom ağzını açıp da o anda tam pozisyon.
Hocam şom az değil, yaşanmışlıklar.
Classic example of that to intercept.
<laughs>
Hayal kırıklıkları.
Well, Fenerbahce have seen more of the ball in the last 15 minutes, and they certainly deserve their lead.
Asensio, İrfan Can,
Another one here, and that will put the game beyond doubt.
Asensio, Fred, En-Nesyri topu kaptırdı.
Just the challenge that was required.
Zajc gidiyor orada. Mia Zajc. Koka'ya. Koka topu sürdü.
And teammates to play it to.
Villar.
Bennacer.
Benaker.
Stopped a surefire goal.
Becao orada arka ayağını koydu. Kerem, En-Nesyri,
En-Nesyri.
Asensio, Kerem, Archie Brown, Kerem,
Oh, this looks useful.
Kerem topu kaptırdı Ketrin'e.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Stojkovic.
Just 10 minutes to go.
Benaker. Belgio. Hoka.
Villar.
Villar. Belgio. Kanada döndü.
And here they come, still pressing for an equaliser.
Hoka. Semedo bırakmadı.
And credit is due for that good piece of defending.
İsmail.
Fred.
Fred. Asensio İsmail.
İrfan Can Kahveci. Nelson Semedo has it.
Semedo. En-Nesyri. Dönemedi orada. Ortadaki oyuncuya. Kanattan sürüyor topu.
The cross is on.
En-Nesyri harika bir çalım orada.
Teammate in support.
İrfan Can. İrfan vurdu.
Tremendous block.
Villar'dan döndü. Ljubicic. Benaker. Stojkovic. Aman çocuklar yapmayın son dakikalarda. Stojkovic kanattan harika sürdü topu. Archie Brown izin vermedi. Bravo Archie Brown. Stojkovic. Benaker.
He might be able to profit from the wide position.
Ljubicic ortaladı. Becao izin vermedi.
Danger averted for now.
Fred.
So 2 minutes to be added on at the end.
Kerem. Son dakikalarda Zagreb'in baskın olan taraf Zagreb.
Well, no time to waste.
Ljubicic.
Can they find an equaliser?
Ljubicic. Becao izin vermedi hocam.
Hocam
Great defending.
Çok güzel değişiklik olmuş orada.
And he'll go back and hand out a yellow card.
oyunda bile diken üstünde izliyorum maçı hocam.
Yeah, he was always going to go back for that challenge. It's a poor one,
Sıkıldım.
<laughs>
you have to.
Rahat izlemek istiyorum oyunda.
There has been plenty of limbering up from substitutes. And now both sides will make personnel switches.
Jean Cordoba oyunda. Hoka yerine Mert Müldür oyunda.
Mert Müldür.
Archie Brown yerine girdi.
Onu da görmek istemiyorum hocam.
Now sending it in. The clearance wasn't decisive.
Semedo.
Zayt. Well played in from the flank, but not to any great effect.
Gerçekten riskli bir pozisyon orada.
And so the final whistle here.
Hakem son düdüğünü çaldı.
The visitors come out on top, Stuart.
Bitti neyse ki hocam. 3 puan bizim.
Well, Derek, it was very competitive.
Fenerbahçe 1-0 yeniyor Dinamo Zagreb'i deplasmanda.
Chances at both ends, but
Pretty high marks.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
yeah, he was a real handful today.
Beğenip abone olup yorum atarsanız çok seviniriz.
He scored the winner and got himself into some great positions.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
He really did play.